Kozan Kalesi, Adana il sınırları içerisinde yer alan ve bölgenin tarihi açısından önemli bir yapıdır. Kozan ilçesinin merkezine hakim bir tepe üzerine inşa edilen bu kale, hem stratejik hem de kültürel olarak büyük bir öneme sahiptir. İlk yapım tarihi kesin olmamakla birlikte kale Roma, Bizans, Ermeni ve Osmanlı gibi farklı medeniyetler tarafından kullanılmış ve farklı dönemlerde onarımlar görmüştür. Kozan Kalesi özellikle Orta Çağ'dan itibaren yerleşim merkezi olarak önemli bir rol oynamıştır. Kale, yerleşim yeri olarak kullanıldığı gibi bölgenin savunmasında da kilit bir nokta olmuştur. Tarih boyunca pek çok medeniyetin etkisi altında kalmış olan kale, her dönemde ihtiyaca göre çeşitli eklemelerle genişletilmiştir. Bizans İmparatorluğu döneminde kale oldukça stratejik bir savunma noktası olarak önemli bir yer tutmuş, Osmanlı döneminde ise pek çok kez yenilenmiş ve güçlendirilmiştir. Kozan Kalesi'nin yapısal özellikleri oldukça dikkat çekicidir. Kalenin surları, güçlü taş yapıları ve etkileyici kuleleriyle hem savunma amaçlı hem de estetik açıdan büyük bir öneme sahiptir. Kale içinde bulunan zindanlar, kuşatma duvarları ve burçlar, buranın uzun yıllar boyunca nedenle önemli bir askeri üs olduğunu gözler önüne serer. Bugün Kozan Kalesi hem bölge halkı hem de turistler için önemli bir ziyaret noktasıdır. Kale sadece tarihi bir mekan olmanın ötesinde eşsiz manzarasıyla da dikkat çeker. Yüksek bir konumda bulunması nedeniyle ziyaretçilere Kozan'ın çevresindeki dağlar ve vadiler üzerine geniş bir panorama sunar. Kozan Kalesi'nin tarihi, bölgenin kültürel mirasını ve geçmişini anlamak açısından büyük bir fırsat sunuyor. Bu nedenle kale sadece bir yapı olmanın ötesinde geçmişin izlerini taşıyan bir kültürel hafıza olarak değerini korumaktadır. Bugün bu tarihi kaleyi ziyaret ederek geçmişin derinliklerine inmek ve bölgenin tarihini daha yakından keşfetmek mümkündür. Teşekkür ederim.